Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kardeşime beşik aldım. Kutu açılımı yapıyoruz babamla birlikte.
Evet. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Bir de kurulumunu yapabilecek mi?
Küçük beşik aldık.
Tamam. Hadi başlıyoruz.
Hadi geçelim videoya.
Önce kutuyu eline dikkat et.
Tamam.
Çek oradan. Kutuyu aç. Heh, tamam. Şöyle açalım.
Açalım şöyle.
Bunu da kapatalım.
İçinden bir şeyler çıktı.
Hoppa. Görünüyor muyuz? Arkadaşlar şöyle yapalım. Tut, sen bana yardım et. Aşağıdan çek bakayım. Çek çek çek. Kutuyu çek. Çek çek.
Allah!
Oo, böyle bir şey çıktı. Sen bunu tut Alperen.
İçinden kuru sopalar mı çıktı baba? Demirler boru gibi bir şey çıktı.
Evet, bu ayakları çıktı. Şöyle iki tane de ayağı çıktı böyle.
Allah.
Başka bir şey var mı? Bakıyoruz. Başka bir şey yok.
Evet.
Kutuyu şuraya koyalım.
Şimdi bunu açmakta kaldık arkadaşlar.
Evet, gene maket bıçağımızla
Evet.
kapatalım.
Evet.
Sakatlık olmasın. Yardım et.
Ben de yardım edeyim mi?
Evet. Oo, tamam. Bitti. Tut poşeti tut. Çek poşeti. Tamam.
Bu da çöpe atıldı.
Böyle aparatları çıktı. Bu ne? Bu
Oh.
üstündeki herhalde.
<laughs> Kafa gitti.
Kafadan vurduk.
Headshot attı.
Hoppa, bir ayağı daha çıktı böyle.
Evet. Bu herhalde böyle duracak.
Böyle de bir ayağı çıktı.
Baba böyle duracak herhalde bu.
Böyle duruyor bence bu.
Baba bunun ne işe yarıyor biliyor musun? Bence bunu ayaklara takıyoruz.
Bence böyle duracak. Tamam mı?
Hı.
Getir bakalım.
Al.
Bravo, bence iyi düşündün.
Evet.
Bunu bu ayağa takacağız.
Allah.
Onu da getirdik. Bunu da bu ayağa takacağız.
Kayak merkezi gibi oldu. Bu ne?
Kayak merkezi.
Bunlar da böyle duracak.
Bitti mi? Bu kadar mı?
Bir daha ya. Markası neymiş bunun? Hemen bakalım.
Dış ses. <laughs>
Poly Baby'ymiş.
Polly Baby.
Poly Baby beşik.
Rengini de Alperen beğendi.
Gri renk. Bir dur Alperen, şunu bence şu aparatlarını da bir bakalım.
Alperen onu beşiğin içine koyun.
Bunu
Evet, onu en son bağlayacağız.
gel birlikte tutalım.
Bunu oraya bak, şöyle duracak. Tut. Şöyle duracak.
Böyle sallanacak.
Evet.
Evet. Gayet güzel görünüyor.
Bu arada arkadaşlar sallanan beşik aldık.
Evet. Kime aldık?
Kardeşime.
Ne zaman gelecek? 10 gün sonra.
Olmuyor.
Beşik kardeşinden önce geldi.
Bu hemen geldi. Baba olmaz. Evet. Şimdi babam çivilerin ayarını falan taktı. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak.
Bence güzel bir şey oldu. Sen ucundan tut, kaldır bakayım. Yardımcı ol bana.
<laughs> İyi kas yapmış. İttireyim mi sana?
Heh, dur bekle.
İttireyim mi sana doğru baba?
Biraz şöyle indir aşağı.
Sen sabit tut anneciğim.
Dur. Tamam, bırak, dur ya, bırakma.
Bu tarafa geç, bu taraftan tut.
Bu kadar.
Evet, şu anda çözdük. Şimdi ben size hangi parçanın nereye geleceğini söyleyeceğim. Çekil bir.
Sen tut anneciğim.
Bunu.
Bırak, çıkaralım. Şimdi
Heh. Geldik. <laughs>
arkadaşlar içinden 4 tane uzun vida, 4 tane de kısa vida çıkıyor.
Evet, şöyle çivi. Evet.
Uzun vidaları üste tutturuyoruz.
Orta çivi.
Kısa vidaları da aşağı tutturuyoruz.
Baba bak, orta çivi. Orta büyük yani çivi.
Uzun vidaların önünde görünüyor mu kamerada?
Şöyle.
Evet.
Burasına bir tane vida atıyoruz.
Taktık. Evet.
Buraya takıyoruz.
Burada da beşiğimiz var.
Evet. Bak. Basit gibi görünüyor ama uğraştırıyor biraz.
Kaç tane var? 1, 2, 3, 4.
Arkadaşlar önemli olan şuradaki vidalar, uzunlar üstte. Şunları araya atıyoruz. Kısalar da altta olacak. Şöyle şu üstteki tül olan yeri, şu plastikleri önce takmayın. Sonra içinden geçirdikten sonra uçlarını takın. Onun dışında çok basit yani. Biz sadece vidaların yerini çözerken biraz sıkıntı yaşadık. Değil mi Alperen?
Evet.
Şu içinden çıkmıyor. Bunu biz ayrı aldık. <laughs> Sonra demeyin bizden çıkmadı diye.
Evet.
<laughs> Değil mi Alperen? Gel.
Evet.
Şimdi kardeşini bekliyoruz. Kardeşin gelince içine koyup sallayacaksın değil mi?
Evet.
Tamam hadi.
Videoyu beğendiyseniz
Like atıp
like atıp abone olmayı unutmayın.
abone.
Hoşça kalın.
Bay bay.